Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binomo'nun mobil uygulamasından nasıl para kazanabilirsiniz onu anlatacağım. Ben arkadaşlar Atakan Ahmet, uzun zamandır ikili opsiyon, forex, borsa, kripto piyasalarında aktif olarak işlem alıyorum arkadaşlar. Para da kazanıyorum. Bu videoda kendi tecrübelerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Şu an gerçek hesabımda arkadaşlar neredeyse on bir bin beş yüz dolarlık bir e, bakiye var arkadaşlar. iki yüz dolarlık da aşağı yönlü bir pozisyon almış durumdayım. Bu işlem gelirse eğer üç yüz altmış beş dolar para kazanacağım buradan. Şu işlem kapanana kadar arkadaşlar siz girdiğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde de olabilir grafik. Grafiği mutlaka değiştirin arkadaşlar. Çünkü farklı grafiklerde işlem aldığınız zaman arkadaşlar siz mesela şu şekilde de olabilir işleminiz, e, grafiğiniz pardon. Siz bunu mutlaka mum grafiğine ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi mum grafiğine geçiş yapmanız gerekiyor. Diyelim ki mum grafiğine geçiş yaptınız arkadaşlar. İkinci yapmanız gereken şey ne olması gerekiyor? İkinci yapmanız gereken şey, bakın kalemle gösteriyorum. Şuradaki ayarı bir D yapın arkadaşlar. Yani bunu bir D yaptığınız zaman ne demek oluyor? bir dakikalık mum grafiği demek oluyor. Yani şu an gördüğünüz gibi mum grafikler arkadaşlar, bir tane mum arkadaşlar bir dakika boyunca hareket edip sonraki mum yanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani kısacası bu şekilde. Bu arada bu işlemde geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci yapmanız gereken şey nedir? Bunu da ayarladıktan sonra arkadaşlar artık grafiğinizle oynamanıza gerek yok. Şuradaki zamanlamayı çoğu kişiler karıştırıyor. Şurası ile şu kısmı çoğu kişiler karıştırıyor. Bunlar bambaşka bir şey arkadaşlar. Buradaki ayarlar grafiğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki ayarlar en önemlisi kaç dakikalık işlemler açmak istiyorsun diye soruyor sistem. Siz buradan da seçiyorsunuz. Ne kadar yatırım yapmak istiyorsun, yani gerçek hesabından, şuradaki ana hesabından ne kadarını yatırım yaparak işlem almak istiyorsun diye soruyor. Biz bunu da aldıktan sonra yukarı aşağıya yönlü hangi pozisyonu açmak istiyorsanız açabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan yine yüz dolarlık aşağı yönlü bir pozisyon açıyorum. Trend geneli arkadaşlar aşağı yönlü devam ediyor. Şimdi arkadaşlar çoğu kişiler tabii ki indikatör kullanıyor. İndikatör çok güzel aslında. Ben bu indikatörler arasından en sevdiğim indikatörlerden bir tanesi Bollinger Band indikatörü arkadaşlar. Bollinger Band indikatörünü ilk önce pariteye atıyorum. Pariteye atıyorum arkadaşlar. Nasıl analiz yapıyorum onu anlatacağım şimdi. Bakın grafiği şu şekilde yaparak maksimum uzaklaştırın. Tamam mı?
Şu an size sizlere gözükmüyor ama ben şimdilik geçici bir süreliğine indikatörümü kapattım. Bakın arkadaşlar, grafiği uzaklaştırıyorsunuz da dalgalarına bakın. Fiyat hareketli burada ne yapmış? Sürekli aşağıya yönlü devam etmiş, tamam mı? Biraz daha çekiyorum. Şu an ne yaptı? Yatayda hareket ediyor. Ne yukarı gidiyor fiyat ne aşağıya gidiyor. Yatayda hareket ediyor. Biz Bollinger Bandını arkadaşlar eklediğimiz zaman, bakın Bollinger Bandını şu an ekledim. Biraz daha da yaklaştırıyorum. Fiyat hareketlerini biraz daha yaklaştırıyorum. Bu Bollinger Bandını arkadaşlar nasıl kullanmanız gerekiyor? Bakın eğer fiyat hareketli aşağı yönlü devam ediyorsa, yani şu bölgeye odaklanın sadece, şu bölgeye odaklanın lütfen. Fiyat hareketli burada aşağı yönlü devam ediyorsa Bollinger Bandı'nın ortadaki mavi olan çizgisine geldiği zaman arkadaşlar aşağı yönlü işlem almanız gerekiyor. İkinci hedefiniz de ne olur bu sefer? Sarı çizgisine ulaştığı zaman aşağı yönlü işlem alabilirsiniz. Daha önceki hareketlere baktığımız zaman görüyor musunuz? Sürekli mavilerden ne yapmış? Tepki almış aşağı yönlü. Benim açtığım nokta da arkadaşlar mavi seviyesine geldiği zaman aşağı yönlü işlem açtım. Şimdi tersi ne olur arkadaşlar bunun? Tersini göstereyim. Şu an zaten yatayda hareket ediyor fiyat. Bakın mesela daha önceki fiyat hareketlerine baktığımız zaman ne yapıyor? Fiyat hareketleri aşağı yönlü devam ederken sürekli mavi çizgilerden tepki alıp aşağı yönlü devam etmiş. Bu arada bir dakikalık mum grafiğinde üç beş dakikalık işlemler almanızı tavsiye ediyorum. Yukarı yönlü trende baktığımız zaman bakın şurada mesela fiyat hareketli ne yapıyor? Yukarı yönlü devam ediyor. Mavi çizgiye geldiği zaman biz yukarı yönlü işlem almamız gerekiyor. Yani yükselen trend yönüne işlem almanız gerekiyor. Ben bunu birazcık kaydırıyorum. Son olarak açtığım işlem bakalım. Ben buradan iki yüz dolarlık tekrardan üç yüz dolarlık hatta tekrardan aşağıya yönlü bir pozisyon alıyorum. Şu şekilde yaklaştırayım arkadaşlar. Benim aldığım işlemler yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz dolarlık işlemler. Arkadaşlar çoğu kişiler şu şekilde hatalar yapıyor. Bakın bu işlem de geldi. Her açtığın işlem üç yüz beş yüz dolarlık diyor. Yani bugünkü kurla hesapladığımız zaman beş yüz dolarınız ne kadar yaptığını kendiniz de biliyorsunuz. Ama demek istediğim arkadaşlar, risk yönetimi şu şekilde uygulamanız gerekiyor. on iki bin dolar diye düşünmeyin siz. on iki bin lira var diye düşün. Yani on iki bin Türk lirası var diye düşünün. Bu sefer de ne olur? yüz liralık, iki yüz liralık işlemler açmış olurum.
Yani yüzdelik oranlarını hesaplayarak kısa bir matematik hesap kitabını yaptığımız zaman, tamam mı arkadaşlar? Yani kısacası hesabınızdaki risk yönetimi nasıl olması gerekiyor? Yüzde birlik olması gerekiyor ya da yüzde ikilik olması gerekiyor. Ana hesabınızdaki bakiyenin açtığınız işlem yüzde birlik kısmını kaplaması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenip de yorum bırakmayı unutmayın. Kendi fikirlerinizi de paylaşmayı unutmayın. Yorumlar kısmında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.